Dırıdıdıt dırıt. Evet, akşam haberlerine hoş geldiniz.
Merhabalar. Son iki, üç, dört. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Evet.
Buyurunuz efendim.
Herkese merhabalar. Bugün artık yirmi üç Nisan'a çok az bir zaman kaldı.
Merhaba, selam.
Dedik ki uçurtma yapalım. Millet baklava açar. Biz de uçurtma yapmaya karar verdik.
Ama şimdi yani iki, iki bayram bir arada yani.
O yüzden çalışmaya başladık.
O yüzden biz de yirmi üç Nisan'a birazcık hazırlık yapıyoruz. Yaz geliyor.
Evet, bahar geldi.
Artık bir bahar geldi. Bir dışarı atalım kendimizi falan dedik. Dedik ne yapsak ne etsek falan. Ondan sonra dedik yirmi üç Nisan'da gelmiş madem hemen uçurtmamızı yapalım. Uçurtma sanki böyle öyle bir söylüyorum ki sanki her sene biz uçurtma yaparız. <laughs> Hemen bahar gelmiş yapalım uçurtmamızı, niye yapmadık bu sene ya?
Geç kaldık. Daha önceden aldığımız uçurtmalarımız var. Bir tanesini kırdık. İki tanesi sağlam. Yani biri yarım sağlam. E, o yarı sağlam olan. Esas bu büyük uçurtmamız sağlam. Onu da gösterelim hemen. İkimizi bile kaplar. Kocaman bir ejderhamız var.
Biz yok olduk.
O yüzden bu sene de kendimiz yapalım dedik. Bakalım ne olacak. Evet, şimdi birkaç tane şeye baktık. Nasıl yapabiliriz? İşte altıgen mi yapalım, üçgen mi yapalım falan. Önümüzde de hazır örnek var. Ben diyorum ki buna benzer bir şey yapalım.
Gelmiş bana diyor ki şunun aynısından yap. Nasıl yapayım ben bunun aynısını?
İşte aynısından yap demiyorum.
Adamlar bir kere plastikle yapmış, bizde tahta çıta var. Bir kere bunlar kırılır.
Bundan örnek al, yap.
Nasıl yapayım?
E, o kadarını artık bilemeyeceğim.
Nasıl yapayım?
Bilmiyorum. Bayağı örnek var önümüzde. Bakacağız, yapacağız. Bizim malzemeler biraz daha dandik tabii ki. Alışverişini yaptık ama pek istediğimiz renklerde bulamadık. Birazcık da dandik bir kağıt oldu. Yırtılıp yırtılmayacağından da pek emin değiliz.
Bence yırtılacak.
Muhtemelen yani şunun malzemesine bakınca.
Ya şimdi ben şöyle düşündüm. Biz zaten yapacağız bu uçurtmayı falan ama hani bunları da götüreceğiz yanımızda.
Tabii tabii. O uçarsa uçacak. Uçmazsa bunu uçuracağız.
Evet, yani o yüzden kesin uçan garanti, geçtiğimiz senelerde denem, denenmiş olan bir uçurtmamız var.
<laughs> Evet.
Geçiyoruz uçurtma yapımına.
Haydi bakalım.
Elimizde ne tarz malzemeler var? bir metrelik dört tane çıtamız var. Bir de şunlardan var. Ne demiş bunlar?
Kaplama kağıdı mı?
Transparan kağıt. Birazcık dandik bir şey. İşte yırtılır dediğimiz şey bu. Ve bir adet de çırpı ipi.
Çırpı ipi nedir bilmiyorum.
Bu çok önemli. Satarken bize dedi ben size uçurtma ipi vereyim. Yok abi dedim. Çırpı ipi versen bana dedim. Yani çırpı ipi duyunca zaten dedim tamam, çırpı ipi bizim işimizi görür. Bak.
Çırparız biz bu işi.
Nerede?
Üstünden bir yerden açılır o.
Hadi ya. <laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Hayır yani.
Üstünden bir yerden açılıyor yani, şuralardan bir yerden.
Hayır, oradan değil demek istedim.
Belki şuradan açılıyordur.
Bir dur be. Nereden açılıyor bu? Ben iplerin de bantların da ucunu hep kaybederim. Al sen bul. Bakarak onu çok zor bulursun.
Ha, buldum işte.
Buldun mu? İyi.
İpimiz de çırpı ipi efendim. Denemiş olacağız. Olmazsa artık yapacak bir şey yok. Çırpılmış oluruz. Evet, o zaman hadi yapımına geçelim. Şimdi planlamam şu şekilde. Öncelikle elimizdeki örneğe bakarak hareket edeceğiz.
Kuyruğa bakar mısınız? Gökkuşağı gibi çok güzel. Ve kocaman.
Evet, kuyruğumuz güzel. Bir tane böyle. Bir tane de buradan Yapıştıralım ikisini beyazla.
Tamam.
Şunu alalım aradan. Bak bu da çırpı ipi galiba. Bir saniye. Bir saniye. Göstermek istiyorum.
Doğru.
İnce çırpı ipi.
Evet, hakikaten öyleymiş.
Yani ha.
Doğru almışım.
Biz çırpı ipi alıyoruz. Boşuna mı alıyoruz? Kağıtlarımızı masaya seriyoruz. Yapacağız bu işi. Başarabiliriz. Evet evet evet. Güzel oluyor bu iş bak.
Ekip çalışması.
Ya, Allah yapıştırdım artık. Artık gitti ya. Yapıştırdım gitti. Bence çok iyi oldu. Hem de tam yirmi üç Nisan. Renkleri de uygun. Sadece makas kesmiyor.
<laughs> Atayım mı üç beş be ya?
Tut tut tut. <laughs> Tut.
Yapıştır.
Tamam, sıkıntı yok. Neresini birleştireyim?
Çok güzel masa örtüsü oldu.
Vallahi güzel oldu ha. Bunu kullanalım biz bak.
Şurası. Şeyde yapıyorlardı. Bunun çok bir benzerini seriyorlar ya masaya.
Ha.
Söke'de, e, çöp şişçilerde atıyorlar ha.
Ha, atıyorlar böyle masaya.
Ne yapıyoruz?
Bu mükemmel düzeneğimize şu iki çıtamızı bence bir ekleyelim.
Bunu acaba iki tarafından bantlamamıza gerek var mı?
Yok.
Yok. Tamam.
Kopacağı varsa kopacak zaten. Bu tam yüz santim.
Çok güveniyor. Yaptığımız işe çok güveniyor. Kopacağı varsa kopacak. Zaten öbürünü uçururuz falan gibi.
Şurası kaç santim yapıyor? altmış altı santim falan.
Şimdi bunlardan da bir miktar bırakıp galiba katlayacağız.
Evet, katlayacağız ama onları nasıl yapsak diye düşünüyorum şu an. Acaba biraz fazla tutup böyle komple mi katlasak? Nasıl olur komple katlasak?
Ha, daha mı sağlam olur diyorsun?
Yani bir tık en azından şuradan sağlamlık verir falan.
Evet, mantıklı.
Şuradan komple bir bantlayalım.
Ha, çıtayı direkt kağıt mı tutsun diyorsun sen?
Yani hayır. Şurası bir çıtada çıta olarak ayrı kalsın yani.
Tamam. <laughs>
Olacak mı bu iş ya? <laughs>
Çocukken hiç uçurtma yapmamışız demek ki.
Ama bu farklı bir şey deniyoruz. Şimdi altıgen uçurtma yapsak yaparız yani. Altıgen ne ki?
Evet.
Tamam, istersen bunu bir yapıştıralım. Olmazsa da artık var zaten uçurtmamız diyerekten. Dur şimdi bir dakika. Şunu bir bantlayabilir miyim?
Bantlayabilirsin bence, bize
Bence de bir sakıncası yok. O iş bende.
Şu orta çıtasını da koyup öyle mi yapsaydık? Dur. O zaman, o zaman önce onu düşün.
Elimde bant kaldım böyle. Düşünemiyorum.
Çıtayı ortaya şuraya koyalım. Sonra bunu da iki tarafından hem beyazı hem kırmızıyı onun üstünden bantlayacağız.
Tamam, hadi yapalım.
Yoksa o çıtayı nasıl tutturacaksın ki?
Hadi yapalım. Çok mantıklı. Hadi yapıştırayım o zaman. Nerede bantım? İyi mi?
İyi. Bence iyi.
Bayağı durdu ha.
Onu uçarken göreceğiz.
Gökyüzünde süzülürken acaba neler olacak?
Şimdi bir sonraki adıma geçmeden önce hemen uçurtmamızın şimdiye kadar yaptığımız adımlarını sayalım. İki tane kağıt aldık.
Transparan kağıt aldık. yetmiş beşe yüzlük.
Aslında şey yapmak istemiştim. Şeffaf böyle naylon gibi bir kaplama kağıdı türü var. Ondan alacaktık ama onlar küçük diye onun yerine bunu bulduk. Şimdi bu iki tane rengi boydan boya birleştirdik. Sonra ortasına da bir çıta yapıştırdık.
Çıta.
Şimdiye kadar yaptığımız tek işlem bu. Bu kadar. Şimdi ne yapıyoruz?
Bence, bence çok hızlıyız. Bu hızla siz de yaparsanız seneye yirmi üç Nisan'da tekrar görüşürüz.
Evet. Böyle mi tutayım?
Evet evet, tut oradan.
Tam böyle tuttum.
Şunu da getirelim. Bayağı uçurtmaya benziyor. Bu şey gibi oldu ha. Kağıt katlayıp uçak yapıyorduk ya.
Kısa geldi bu kağıt.
Ne oldu şimdi?
Kısa geldi işte.
Ne yapacağız?
Bence böyle de olur. Ne olur ki? İçte kalacak zaten burası.
Yani ama ağırlıktan şey olur mu acaba?
Yani şu üç milimin ağırlığından da uçurtma uçmayacaksa uçmasın zaten.
Uçmasın o zaman. <laughs> Neyse ya, o kadar da olsun. Bir şey olmaz öyle bir milimden ya.
Bence de bir şey olmaz ya. Ne olacak?
Ne olacak?
üç milim falan.
Beş beş.
Bir şey olmaz. sekiz milim. Ne olacak ya ama?
Diğer taraftan gelsen bolluk olmaz ama. Buradan gelirsen potluk olur.
Bolluk olmaz, potluk mu olur? <laughs> Oradan gelirsek bolluk olmuyormuş, potluk oluyormuş bak ona göre.
Evet. Anladın işte. Dur dur elim yapıştı. <laughs> Elim yapıştı.
Yoruldum ya. <laughs> Şey, git. Git. We are the champions. Daha değiliz. Ama en azından şöyle bir iskelet oluşturmuş olduk yani. Arkadaşlar düşüyor bu, düşüyor bu. Dur. Yarın da böyle diyeceğiz. Düşüyor bu, uçamıyor. Daha bence bak şöyle yapacağız. Bak bunu yarın şu hareketi yapacağız bak. Şöyle kaldıracağız, pat diyecek, yırtılacak buradan böyle.
Ya bir dur ya, birazcık güven ama ya, böyle olmaz.
Aha tamam. Güveniyorum ben. Ben güveniyorum, güveniyorum.
Hadi çıtalarımızı takalım.
Ben bize rüzgara güvenmiyorum. <laughs> Sana güveniyorum ama.
Sana güveniyorum, ha, çevreye güvenmiyorum.
<laughs>
Şurada duruyorsun şu an. Biraz ittirebilirsin.
Şurada duruyorsun. İttirmeyeceğim. Şimdi çünkü niye ittirmeyeceğim biliyor musun? Bunda da öyle bak. Bunda da uçları şey.
Evet onda da öyle ama şimdi bizimkiyle onunki bir mi bilmiyorum. Ya bunun ucu böyle...
Bir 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 şey olmaz.
Hmm, tamam hadi bakalım.
Bavulum bavulum bavulum.
Bayağı örnek aldık şu anda uçurtmayı. Bu arada şöyle de bir şey var. Diğer uçurtmamız katlanıyor. Yani...
Bu da katlanacak. Aa, ne sandın sen? Bu da katlanacak.
Hadi canım. Emin misin?
Tabii ki.
Ortasındaki çubuğu sabitlemeyecek miyiz?
Hayır.
Nasıl bağlayacağız oradan?
Ayarlayacağız. Dur şimdi.
Hmm, ayarlayacakmış.
Hiçbir şey düşünmedim bununla ilgili bu arada.
Düşünmüş. Düşünmemiş.
Düşünmedim evet. Şurayı sıfırla sen.
Şu arayı mı sadece?
Aha, evet evet. Aynen öyle. Bu böyle hiçbir işe yaramayacak bence ama yanlış oldu bu. Mantıksız oldu yani. Üstten bant atmış olduk. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Burayı kesmemiz lazımdı bizim.
Bir tek.
Şuradan bir delik açacaktık ki altına bantlansın. Böyle bir saçmalık olabilir mi? <laughs> Üstten bant attık, bir işe yaradı. <laughs> Sıkıntı yok, çözeceğiz. Sıkıntı yok. Olacak, bunlar olacak, böyle şeyler olacak. <laughs> Dur dur.
İçten öbürü gibi yapıştırsaydık keşke.
İçten yapıştırmak. Ha.
Yani bu çıtayı
İçten ama olmayabilir. Zaten artık artık olmaz yani.
artık yok. <laughs> Olmayabilir.
Artık olmaz. Farklı alternatif çözümlere geçmemiz lazım.
Tamam.
Şöyle komple kessem ve bantla yapıştırsak bence yine olur.
Bunu şuradan kesersen bunu içine koyalım. Bir kere yapıştıralım. Sonra da bunu onun da üstüne koyup tekrar yapıştıralım.
Biz vazgeçiyoruz.
<laughs>
<laughs> Gidip şunu uçuracağız ya. Bu kadar basit. Tamam, sonuç olarak şuradan kesme konusunda hemfikiriz galiba, değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Anlaştık.
Evet, galiba anlaştık bu sefer. Şuradan başlayayım.
Olur.
Şöyle mi yapsam acaba?
O da olur. Tutabilir.
Tamam, şu an için gayet mantıklı oldu bu hareket.
Kapat bakalım. Bence de.
Şimdi bunu da buradan bantladık mı? Her şey yolunda olacak.
Tamam. Evet, sonra diğer tarafı yapacağız, olacak.
Evet.
Harika. Süper.
<laughs> Ya biz...
Sorun çözüldü.
<laughs> Ya. Bu ara bir şanslıyız ya. Gayet şekilli oldu şu an. Bence bu uçar.
Sesi de çok güzel.
Öyle bir ses ki rüzgarda ben kesin yırtılacağım diyor yani şu an.
Uğraştığımıza değecek kadar havada kalsın. Ben başka bir şey istemiyorum.
Evet, üç saniye falan kalsa ben mutlu olurum. Değer yani uğraştığım. Mükemmel çıtamızı aldık.
Hoş dayı. Burası şey oluyor.
Bir şey olmuyor.
Potluk oluyor.
Yine bak bu yine bak potluk oldu.
Aşağıdan çekmek gerekiyor.
Ama potluk oluyordur. Ay potluk oldu.
Haydi. Parmağım.
Harry Potter oldu. <laughs>
Bir potluk var bu işte.
Ha, yine fren yapıyoruz. Tamam. Hadi gel. Evet. İşte mükemmel olağanüstü. Uçurtmamız ayaklanıyor. Aman ya Rabbim, bu da ne?
Yine bir tık daha adımlarımızı özetleyerek devam edelim. İkinci part. Şimdi önce bu çıtayı yapıştırmıştık en son. Bu kenarda. Ne oldu?
Yırttım.
Şey mi?
Kapatalım hemen, kapatalım.
Kapat.
Kapat hemen.
Bu kenarda kalan kısımları biz böyle normal şartlarda şu kadar böyle bir şerit halinde yapıştıracaktık. Sonra dedik ki daha sağlam olur belki. Komple üçgen halde böyle bunun üstüne yapıştırdık. İkiye katladık yani. Sonra o aradan küçük bir şerit, şöyle bir santim kalınlığında bir e, boşluğu kestik. Onun içine çıtayı koyup bantladık. Üstüne de bu arta kalan kısmı tekrar yapıştırdık. Ve şimdi bu anlattığımdan <laughs> ne anlattım? Ben bir şey anlamadım.
Bunu yaptık. <laughs> üç tane çıta, iki tane kağıt birleştir bu. Bence boş ver, anlatma. Gördükleri yeter. <laughs> İnsanlar ne gördüyse odur. Şuraları bir bantlayalım.
Bantlayalım. Evet, bu ikiye katladığımız kısmı tamamen hava geçirmeyecek şekilde bantlayarak kapatıyoruz.
Güzel oldu.
Oldu.
Yırtılmadığı sürece bir problem yok gibi gözüküyor. Hı, indir. Bunu yani şöyle falan olacak bu işte şurada. Ama nasıl duracak bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. O zaman biz de şey mantığıyla hareket edelim. İp dolayalım. Yapacak başka bir şey yok. Şimdi o zaman şuradan şunu bir geçirelim. Hı. Tamam. Şuradan da geçirelim. Buradan iki ip çıksın. Şöyle. Tamam, şöyle gelsinler.
Hı.
İşte şuradan da diğeri çıksın. Şu şuraya kadar falan gelecek. Bunu buradan düğüm atacağız. Bunu da buradan getireceğiz. Olacak, bitecek. Sadece bunların aşağı doğru burayı yırtmaması için buna bant atmamız lazım şu an. Biraz rastgele oldu ama oldu bir şekilde. Şöyle iyi bence.
İyi. Evet, at bakalım düğümünü.
Evet. Bu da tamam. Fiyonk yapayım mı?
Sen bilirsin. Orada kaç bilinmeyenle bağlama denklemi var yahu.
Çok. Ben de bilmiyorum. Rastgele bağlıyorum valla.
Yani olacak gibi değil o pek.
Şu bize yeterli. Bu tamam.
Biraz daha düzenleme yapmamız lazım. Nasıl bir rüzgar? Ben uçacağım birazdan.
Ama uçurtma uçmadı. Sen uçacaksın ama uçurtma uçmadı.
Vallahi uçmadı ya. Uçuramadık.
Kuyruklarına bayıldı oğlum, kuyruğuna. İşte budur. Uçurtma dediğim böyle uçar.
Güzel uçuyor mu? Biz bittik.
Demir'in perti çıktı. İlkbahar gibi başlayan günümüz sonbahar olarak sona erdi. Donduk.
Gerçekten yani hem donduk hem soğuktu hem uçurtmamız uçmadı. O da ayrı bir problem.
Ha, uçuyor uçuyor. İşte burada uçuyor.
Evet, <laughs> şu an uçuyor hala.
<laughs> Ben uçuruyorum şu an.
Demir çok yoruldu zaten şurada.
Evet.
Uyumadı henüz, gözleri açık ama birazdan sızacak gibi gözüküyor.
Sızmak üzere. Evet.
Biz de yorulduk. Ama ikinci uçurtmayı uçurduk. En azından keyifli oldu yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım biz
Uçurtmamız defalarca ağaca takıldı ama.
de.
Ve Barış kurtardı.
Evet.
Tam bir kahramanlık yaptı bugün. Çok tebrik ediyorum seni.
Uçurtmamız keşke uçsaydı, daha keyifli olurdu ama artık uçmadı. Yapacak bir şey yok. Ama biz bir daha yaparız bunu değil mi? Bir, bir uçurtma daha yaparız Pelin, ne diyorsun?
Bence hazır uçanı varken çok daha kasmaya gerek var mı bilmiyorum.
Yok ya, yapalım yapalım ama biraz daha muşamba gibi bir kağıtla yapmak lazım. Bu bizim kağıt e, parçalandı da zaten birazcık.
Onu özel kağıt almak lazım. Özel.
O da uçmadı falan filan bir şeyler. Ama mantık güzeldi. Hoş oldu aslında da e, tamamlayamadık yani.
Mantık iyi.
Kağıttan olması bence ciddi bir problem oldu. Bir de iplerin ayarlarını yapamadık tam. O yüzden biraz da yamuk uçtu falan. Ama bakalım yani bir daha deneyeceğiz bence.
Rüzgar çok fenaydı. Yani normal hani dengesi olmuş bile olsa bu uçurtma bile, yani esas uçan uçurtmamız bile gitmek üzereydi, kopmak üzereydi.
Evet, acayip rüzgar vardı.
Yani çok acayip rüzgar vardı.
Demir uyudu bu arada.
Uyudu mu?
<laughs> Uyudu.
<laughs> Bu kadar sürdü uyuması.
Konuşurken uyudu vallahi.
Evet, yoruldu.
Evet, bizden bu kadar. Artık yine yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bizi beğenmeyi unutmayın.